İslam'ın şartlarına ve imanın gerekliliklerine de bir bakmak lazım.
Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim'e göre İslam kadınının nasıl giyinmesi ve nasıl davranması gerektiğinin şartları var. Mesela en basitinden mesleki açıdan biz bunu biraz irdeliyoruz. Göğüs pense olmaz, bele oturan giysi olmaz, belde kemer olmaz, omuzda vatka olmaz, e, takma kol olmaz, arka ortada dikiş olmaz, yırtmaç olmaz, topuklu pabuç olmaz, ağız burun estetikleri ve aşırı takma kirpikler, takma tırnaklar olmaz. E, kulak hizasını geçen e, bir baş topuzu olmaz. E, mücevher giysi üstünde kullanılmaz. E, o kadar çok şartları var ki bunların.
Yani dikkat çekmeyecek, hatlar belli olmayacak değil mi?
Hatların belli olmaması gerekiyor. Mesela Kuzey Afrika'yı incelediğiniz zaman Cezayir prensesleri hariç onu <clears throat> görürsünüz. yüz kırka yetmiştir Cezayir prenseslerinin Benazir Bhutto'nun da kullandığı ve Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın da kullandığı beyaz yemeni dediğimiz kulak arkasından bir yüz kırka yetmiş bir baş ölçüsü vardır. Eğer diğer Kuzey Afrika ülkelerine baktığınızda Fas, Mısır vesaire yüz kırka yüz kırk topuzu enseden yukarı çıkmayan, hiç iğne kullanmadan bağlanılan bir başörtüsü formatı vardır. Bu doğuya doğru gittikçe, yani Selefi, Vahabi İslam'a yaklaştıkça pastel renklerdedir. Ancak e, e, batıya doğru, Fas'a doğru gittikçe Fransız etkisiyle daha düz ve parlak renkler görebilirsiniz. Endonezya, Malezya gibi eski Hollanda sömürgelerine gittiklerinizde, o taraflara baktığınızda rahibelerden kalan bir alışkanlık görürsünüz. E, jarse yuvarlak yakalıdır onlar. Arap Yarımadası'na gittiğinizde iki yüz yirmiye yetmiş siyah bir örtü görürsünüz. Bu da hiç iğnesiz uzunluğuyla başa dolanan bir formattır. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti'ne geldiğinizde yüz ona yüz on bir format görürsünüz. yüz ona yüz on aslında e, radikal e, Ortodoks Yahudilikte cinsel haz temelde yasak olduğu için ortadan delikli bir zifaf çarşafının ölçüsüdür. Yani aslında radikal e, Ortodoks e, Musevilik İslam'ın başını örtmüştür. E, üzerinde tasvire izin verilmez, üzerinde broşa izin verilmez. Yani Türkiye'deki son yirmi yıldaki üretilmiş siyasal İslam, siyasal İslam da kendi içinde felsefik olarak görülebilir bir kavram olduğunu düşünürsek, kendine kostüm ve varoluş savaşı veriyor şu an. Yani bunu yadırgamıyorum ben. Çünkü gerek iktidarın, gerek coğrafyanın getirdiği şartlardaki kara paranın, gerekse ülkemizi sarmış olan rüşvet, yoksunluk, yoksulluk üçgeninin içinde bir zümre imtiyazlı ve aşırı zengin hale geliyor. Bu aynen bir analizde okuduğum gibi kentsel dönüşümün iktidar partisinin nasıl aleyhine işlediği şeklini ortaya çıkarıyor. Ee, gecekondusunun bahçesinde tavuk yetiştiren, sokağa çıkmayan kadın ne zaman ki TOKİ'nin Fransız balkonlu, plazma televizyonlu o dairelerine geçiyor, Müge Anlı seyretmeye başladığında hayatı değişiyor. Yani bu değişim de e, aslında Türkiye'nin Doğru mu, eğri mi yöne olduğu meçhul bir şey. Çarpık bir değişim olarak önümüze çıkıyor. Kotyona gelince, yani başa takılan küçük şapka, o aslında e, geleneklerde e, biliyorsunuz kiliseye girerken kadınlar şapka çıkarmazlar, erkekler çıkarmak zorundadır. Büyük şapka arka sıralardaki ayinleri görmelerini engellemesinden dolayı şapkalar küçülmüş ve kotyon haline gelmiştir.
Üzerine, evet.
Kotyon şapkalar, kotyon şapkalar tamamen Hristiyan adetinin ve Hristiyan geleneklerinin bir kostümüdür. Kur'an-ı Kerim açıkça İslam, e, İslam mensubu kadınların ve erkeklerin başka bir dinin sembollerini ve giysilerini kullanmasını yasaklar.